Arkadaşlar ne yapalım? Devam edelim mi toplantıya?
Ne, masada mı?
Masada evet.
Hadi, hadi.
Ne kaldı konuşmadınız?
Geç kalmasaydın haberin olurdu.
Ben geç kalmam. Kaçıracağım bir şey yoktu, gelmedim.
Sen beni böyle mi yıldırmaya çalışıyorsun?
Klinikte kalmaman için ne gerekiyorsa.
E ben zaten kalmayacağım. Niye inanmıyorsun? Pervin Hanım'la üç aylık bir anlaşma yaptık, o kadar. Ben de patron olarak...
Patron? Böyle mi patron olacaksın? Anket yaparak, istek şikayet dinleyerek mi?
Herkes birbirinden ne kadar kopuk, sen farkında mısın? Kimse kimseyle konuşmuyor, görüşmüyor, anlaşmıyor, önemsemiyor.
Burası hastane. Terapi merkezi değil, sen farkında mısın?
Kendisine değer verilen bir ortamda doktor çok daha iyi hisseder. Çok daha verimli çalışır.
Efsun, yoksa sen Gaziantep'teki ortamını mı özlüyorsun?
Ben burada olduğum sürece işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum.
Yapamıyorsun ama. Anketlere bakmadan sana söyleyeyim. Yaşar cappuccino makinesi istemiştir. Şirin doktor azlığından şikayet etmiştir. Mete'nin derdi benim. Taner abi benim bir şikayetim yok, ben memnunum demiştir. Doğru mu?
Tamam, tamam anladım. Ankete ihtiyacın yok, anladım.
Ekibimi iyi tanıyorum çünkü.
Böyle herkesin kendi kafasına göre takıldığı güruha ekip denmez.
Herkes işini en mükemmel şekilde yapacak, parasını kazanacak. İşin tanımı bu.
Kendi mükemmelliğine o kadar takıntılısın ki insanların beklentisi umurunda bile değil. Pervin Hanım neden sana güvenmedi de bir ortak aradı, şimdi çok iyi anlıyorum.
Ben de Pervin Hanım seni neden seçti şimdi anlıyorum.
Hı.
Sen hala onu terk eden annesinin gözüne girmeye çalışan, duygularına yenik düşen ve patronculuk oynayan küçük bir çocuksun.
Efsun Hanım, ben geç kalıyorum toplantı.
Toplantı bitmiştir. Ah Pervin Hanım. Ah Pervin Hanım.
Efsun.
Ağlama, sakın ağlama. Sakın ağlama.
Efsun.
Sakın. Güçlüsün sen, güçlüsün.
Efsun.
Git başımdan. Git başımdan, vallahi polis çağırırım.
Hadi bin arabaya konuşalım.
Ne konuşacağım ben seninle ya? Ne konuşacağım ben? Konuşacak bir şeyim yok benim. Bak git yoksa polisi ararım.
Efsun.
Gitmiyor musun? İyi. Arıyorum polisi. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Emniyet güçleri seninle uğraşsın.
Ne yapıyorsun?
Bırak telefonumu ya.
Gerçekten polisi mi arıyorsun?
Dalga mı geçiyorum sandın? Evet, polisi arayacaktım ben. Uğraşamıyorum seninle artık, tamam mı?
Bir sakin ol, konuşalım.
Sakinim ben, sakinim. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok bizim.
Bak tamam. Annem ve senin hakkında söylediklerim doğru değildi.
Benden de mi özür bekliyorsun, ha? Ben de mi özür dileyeceğim? Asla. Sana ne dediysem hepsinin arkasındayım. Oh be, içimden geldi be. İyi ki dedim be. Bir de olsa bir daha derim. Oh, geri almıyorum.
Tamam, geri alma. Benim hakkımda ne düşünmek istiyorsan onu düşün.
Düşüneceğim.
Tamam. Hadi bin arabaya konuşalım.
Ne bineceğim ben senin arabana be? Çekil şimdi o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum ben. Nereye gideceğim?
Tamam ben de eve gidiyorum. Hadi bin arabaya. Taksi bulamazsın bu saatte.
Ay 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 yok yok. Ben bulurum. Ben senin bildiğin kızlardan değilim.
Efsun. Rica ediyorum.
Yalvar.
Pardon?
Yalvar hadi, ağla hadi.
Efsun. Hadi.
<laughs> Ben seni yalvartıracağım, sen görürsün.
Hı hı. Hı hı.
Pis arabası da.
Emniyet kemeri. İyi misin?
Değilim. <laughs> Yani konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama. Senin benimle derdin ne ya? Ha? Ne istiyorsun sen benden? Klinikte kimse kimseyle görüşmüyor, konuşmuyor, hastalarının haberi yok, paylaşım yok, destek yok, iletişim hiç yok.
Herkes çok yoğun, kimsenin vakti yok.
Anketi doldurdular, toplantıya da geldiler.
Çünkü seni merak ediyorlardı.
Sayende çok iyi bir izlenim bıraktım, sağ ol.
Sen o izlenimi dün gece ödül töreninde bıraktın, beni suçlama.
Dünyanın her yerinde rutin bir uygulama bu ya. İş yeri memnuniyeti bitti. Doktorlarını memnun edersen daha başarılı olursun. Bu kadar basit.
Gaziantep'li bir köy doktoru için çok fazla şey bilmiyor musun sen?
Yok ya, çek arabayı. İneceğim ben.
Ne oldu yine?
Kenara çek, ineceğim. Sana sinirim geçmemiş. Şu an fark ettim. Çek arabayı, ineceğim ben.
Efsun.
Dur, ineceğim bak. Atarım kendimi aşağı.
Efsun saçmalama.
Tamam, çek.
Ya bu ıssız yolda burada mı ineceksin ya?
İndim bile.
Yok gerçekten deli bu kız ya.
Gel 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 gel. Gel.
Kebapçı motoru mu o? Yok artık. Olamaz yani, bu normal olamaz.
Devam et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.